Selamlar, hiç düşündünüz mü? Bazen en iyi, en sağlam görünen alım-satım stratejileri bile neden bir türlü istenen sonucu vermez? Teknik analizde belki de ustalaştınız ama kendinizi sürekli aynı duvara çarparken buluyorsunuz. İşte bugünkü analizimizde bu işin ardındaki o gizli anahtarı, o eksik parçayı ortaya çıkarıyoruz. İşte milyon dolarlık soru bu, değil mi? Belki de size çok tanıdık geliyor. Harika bir sistem buldunuz, bütün kurallara harfiyen uydunuz ama sonuçlar yine de hüsran. Peki kendimize sormamız gereken soru şu. Sorun gerçekten stratejinin kendisinde miydi yoksa gözden kaçırdığımız çok daha temel bir şey mi var? Peki bu sorunun cevabını nasıl bulacağız? İşte yol haritamız. Önce bu başarısızlığın kök nedenine ineceğiz. Sonra Michael Lamothe'un Ticaret Zihin Çarkı adını verdiği müthiş bir konseptle tanışacağız. Ardından bu çarkın iki temel taşı olan zihniyet ve risk yönetimini masaya yatırıp ustalığa giden kendi yolunuzu nasıl çizebileceğinizi göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk durağımız problemin tam kalbi. Çoğumuzun sandığının aksine sorun kullandığımız göstergelerde, formasyonlarda ya da giriş çıkış kurallarında değil. Hayır, sorun çok daha derinde, çok daha temel bir yerde yatıyor. Vadeli işlem yatırımcısı Anthony Crudel'ın bu sözü aslında bugünkü konumuzun tek cümlelik özeti. Kaynak materyalimizin de altını defalarca çizdiği gibi her şey zihniyette başlıyor ve bitiyor. Eğer zihinsel altyapınız sağlam değilse dünyanın en dahiyane stratejisi bile elinizde paramparça olmaya mahkumdur. Peki bu zihniyet denen şeyi ve diğer önemli becerileri nasıl bir araya getireceğiz? İşte tam bu noktada dokuz beş mesaisini bırakıp Wall Street'te hayallerini gerçekleştiren Michael Lamothe ve onun Ticaret Zihin Çarkı adını verdiği güçlü konsepti devreye giriyor. Lamothe'un felsefesi aslında çok basit ama bir o kadar da güçlü. Başarılı ticareti bir bisiklet tekerleğine benzetiyor. Düşünün, her bir beceri tekerleği güçlü kılan bir tel, bir parmaklık gibidir. Ama o tellerin hepsini bir arada tutan ve her şeyin merkezinde duran bir eksen var. Eğer o eksen, yani sizin zihniyetiniz yamuksa veya kırıksa, tekerlek ne kadar iyi olursa olsun o bisiklet yolda kalamaz. İşte zihin çarkını oluşturan sekiz temel beceri bunlar. Her biri kendi içinde hayati bir öneme sahip ama biz bugün her şeyin başladığı ve bittiği o iki temel taşa odaklanacağız. Tekerleğin dengesini sağlayan o sarsılmaz eksen, yani zihniyet ve tekerleğin kırılmasını önleyen en kritik parmaklık, yani risk. Şimdi ilk ve en önemli sütuna, yani her şeyin merkezine iniyoruz. Lamothe'ye göre zihniyet, pazarlığa kapalı bir başlangıç noktasıdır. Ticaretteki her şey buradan doğar ve eninde sonunda yine buraya döner. Bu fikir gerçekten de çok derin. Yani dış dünyada, grafiklerde gördüğünüz o karlar veya zararlar var ya, aslında onlar tamamen sizin iç dünyanızdaki inançların, korkuların ve duygusal tepkilerin birer yansıması. Zaten en iyi yatırımcılar da bunu bilir. Ustalığa giden yol önce zihindeki engelleri aşmaktan geçer. İşte bu benzetme konuyu anlamak için harika bir yol.
Bir an için düşünün, yirmi yıllık Windows doksan beş yüklü bir bilgisayarla bugünün oyunlarını oynamaya çalışır mıydınız? Tabii ki hayır. Ama çoğumuz belki de yirmi yıl önce edindiğimiz, artık bize hiç hizmet etmeyen para, risk ve başarı hakkındaki eski zihinsel programlamayı kullanmaya devam ediyoruz. E bu eski işletim sistemi sürekli çöküyorsa suç bilgisayarda mı yoksa programın kendisinde mi? Peki bu zihinsel güncellemeyi nasıl yapacağız? Lamothe bize üç adımlık, basit ama çok etkili bir süreç öneriyor. İlk olarak tüm inançlarınızı dürüstçe bir kağıda dökün. Sonra bir dedektif gibi her birinin kaynağını sorgulayın. Bu inanç gerçekten benim mi yoksa birilerinden mi duydum? Ve son olarak en önemli adım. Artık işinize yaramayan o eski inançlara verdiğiniz enerjiyi bilinçli olarak kesin ve sizi hedeflerinize taşıyacak olanları beslemeye başlayın.
Zihinsel eksenimizi şöyle bir hizaya getirdikten sonra, şimdi tekerleğin sağlam bir şekilde dönmesini sağlayan ve o feci kazaları önleyen ikinci sütuna geçiyoruz. Risk yönetimi. Burası matematiğin psikolojiyle dans ettiği yerdir.
Lamothe'nin risk tanımı çok basit ama çok derin. Bize diyor ki, ticareti tek bir işlem kazanma veya kaybetme olarak görmeyi bırakın. Onun yerine kendinizi bir kumarhane sahibi gibi, yani kasa gibi düşünün. Kumarbaz gibi her ele odaklanmak yerine uzun vadede istatistiksel avantajın sizden yana olduğu bir oyun kurmaya odaklanın. Şimdi riskin o acımasız matematiğine bakalım. Diyelim ki hesabınız yüzde elli eridi. Bu psikolojik olarak zaten yeterince zor bir durum değil mi? Ama asıl şoku birazdan yaşayacaksınız çünkü işin matematiği çok daha acımasız. Çünkü yüzde ellilik bir kaybı telafi etmek için yüzde elli kazanmak yetmez. Hayır, hesabınızı sadece başladığınız noktaya geri getirmek için tam tamına yüzde yüzlük bir kazanç elde etmeniz gerekir. İşte bu doğrusal olmayan matematik, sermayenizi korumanın neden yeni kazançlar elde etmekten bile daha önemli olduğunu bize tokat gibi çarpıyor. Ve bu durum bizi iki farklı yatırımcı tipine getiriyor. Bakın, bir yanda sonuç odaklı yatırımcı var. O, her işlemden sonra ya sevinçten havalara uçar ya da üzüntüden kahrolur. Bir kayıp yaşayınca da hemen yeni bir strateji aramaya başlar. Diğer yanda ise süreç odaklı yatırımcı var. O, tek bir sonucun anlamsız olduğunu bilir. Onun için başarı, yüzden fazla işlem boyunca planına sadık kalmaktır. Çünkü gerçek istatistiksel avantajın ancak o zaman ortaya çıkacağını bilir. Artık sona yaklaşıyoruz. Gördüğümüz gibi zihniyet ve risk yönetimi üzerine herhangi bir başarılı ticaret stratejisinin inşa edilebileceği iki ana temeldir. Bu temeller olmadan en süslü, en karmaşık görünen binalar bile eninde sonunda yıkılmaya mahkumdur.
Peki, bu analizden aklımızda kalması gereken en önemli noktalar neler? bir. Başarının anahtarı daha karmaşık bir gösterge değil, sizin zihniniz. Önce o içsel işletim sistemini güncelleyin. iki. Sermayenizi korumanın acımasız matematiğini öğrenin. Ve son olarak, önce bu temelleri inşa edin, en iyi stratejiler zaten sonra gelecektir. Ve sizi bu son can alıcı soruyla baş başa bırakıyorum. Bir sonraki grafiği açmadan veya yeni bir indikatör aramadan önce kendinize şunu sorun. Gelişmemi sağlayacak olan şey gerçekten grafiklerde mi gizli yoksa aynada mı? Vereceğiniz cevap ticaret yolculuğunuzun yönünü tamamen değiştirebilir.